Herkese merhabalar. Aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor videosuna hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Ve videomuz deste seç şeklinde olacak arkadaşlar. Öncelikle üç tane deniz kızımız var. Birinci deniz kızımız, ikinci deniz kızımız ve üçüncü deniz kızımız. İsterseniz deniz kızlarından birine, isterseniz de desteği hazırlarken desteden birine çekilebilir ve onu seçebilirsiniz. Öncelikle pembe deniz kızı, aklındaki kişi seninle ilgili ne düşünüyor? İkinci destemiz seninle ilgili ne düşünüyor? Üçüncü destemiz seninle ilgili ne düşünüyor? Kalbinden neler geçiyor? Duyguları ne? Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste. Eylemi ne olacak? Ne yapmayı düşünüyor? Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste. Evet. Tamam. Şimdilik bunlar yeter. Zaten açıklarken, anlatırken ekstra kartlarda seçeceğim arkadaşlar. Şimdi destelerimiz bu şekilde. Ben seçmiş olduğunuzu varsayarak birinci deste yani pembe deniz kızımızla başlıyorum arkadaşlar. Bakalım birinci desteği seçen kişiler, kişilerin aklındaki kişi onlarla ilgili ne düşünüyor? Bırakmak kartı ve su dokuzlusu. Şimdi arkadaşlar burada bir bitiş söz konusu, sanki artık bittiğini veya bu ilişkinin sona erdiğini düşünen partneriniz var gibi görünüyor. Ama bir yandan da sanki bu bitiş onu aklını başına getirmiş, duygularını canlandırmış ve bir şekilde tekrardan e, yükselmiş gibi. Yani sanki bir şeylerle ilgili endişeleri varmış ve bu endişeler bitmiş, sonlanmış gibi duruyor.
Bu ilişkiye dair bir endişesi olabilir, sizinle ilgili bir endişesi olabilir. Bu endişeler artık bitmiş ve kendisi e, daha duygusal anlamda, daha ne istediğini bilir anlamda suyla beraber böyle akışa geçmiş olan, netleşmiş olan bir zihin yapısından bahsediyormuş gibi görünüyor bize kartlar arkadaşlar. Evet, bakalım kalbinden neler geçiyor, duyguları neler? Oo, güzel. Tapınak yolu ve şefkatli bağlantılar. Bakın arkadaşlar burada e, tapınak yolu hani sanki böyle e, evlilik yoluymuş gibi hissettirdi bana ve şefkatli bağlantılarda gördüğünüz gibi size sarılmak isteyen, sizinle birlikte olmak isteyen ve sizinle hani gelin çiçeği tutuyormuş gibi evlenmek isteyen bir partnerden bahsediyor olabilir. Yani kalbinde e, bu var. Belki de bitti bu ilişki. E, artık dönmeyeceğinizi de düşünüyor olabilir ama kalben size tekrar sarılmak isteyen, tekrar sizinle birlikte olmak isteyen ve sizi sarıp sarmalamak isteyen bir partnerden bahsediyor kart bize. Peki ne yapacak? Eylemi ne olacak dediğimizde güzel. Şimdi şunları neyse değiştirmeyeyim. Ee, çok güzel kart geldi. Maddi manevi tamamlanma aile kartı. Burada da ölüm kartı geldi. Şimdi kiminiz için arkadaşlar, eğer e, yasaklı bir ilişki içerisindeyseniz, evli bir partnerden bahsediyorsak burada, sanki bu evliliğin biteceği durumu söz konusu olabilir. E, kiminiz için de, bakın burada da bırakmak kartı zaten aslında bu kartla aynıdır, ölüm kartıdır. Zihninde de bir şeyleri bitirmiş. Kalbinde hala varsınız. Ama sanki eylemde bunu göstermekten çekinen, bunu yapamayan bir partner var. Ama sizinle evlenmeyi, sizinle birlikte olmayı da çok istiyor. Ya siz evlisiniz, ya bu kişi evli veya o kadar bittiğine inanıyor ki benim evleneceğim kişiydi diyor olabilir arkadaşlar. Şu ölüm kartını bir şifalandıralım diyorum. Neyle? Melek kartıyla bir şifa çekmek istiyorum buraya. Ölüm kartını bir şifalandıralım. Bu gerçek bir bitiş mi? Yoksa bir şifa mı? Ya da burayı ne şifalandırır? Bir ona bakalım.
Boğaz çakrası. Melekler kendi doğrunu sevgiyle söylemene yardım ediyor. Melekler kendi doğrunu sevgiyle söylemene yardım ediyor. Arkadaşlar burada <laughs> bittiğini söyleyen biri var. Siz de bitirmiş olabilirsiniz. Karşı taraf da bitirmiş olabilir ama bu doğru değil. Buna inanmıyorsunuz. Her ne kadar e, inanıyormuş gibi gözükseniz de bunun endişesini ve korkusunu taşısanız da içten içe kendinize bunu itiraf edemiyor da olabilirsiniz tabii ama e, bitmediğini, bitmediğinin ve onunla gerçekten şefkatli bir bağınızın olduğunu, onun aslında sizin evleneceğiniz kişi olduğunu ya o kişi ya da siz hissediyorsunuz ve burada kendi kendinizi bittiğine dair bir kandır, kandırıyorsunuz. Yani kendi doğrunu sevgiyle söylemene yardım ediyor. Belki de kiminiz için arkadaşlar bitir, bitirirken söylediğiniz sözler, bitirirken e, anlattığınız durumlar doğrularınızdı. Bu zamana kadar susuyordunuz, bu zamana kadar alttan alıyordunuz. Ama ona öyle gerçekler, öyle şeyler söylediniz ki bu kişiyi şöyle bir sarsıp kendine getirdi. Bu kişiyi öldürdü yani, öldürdü. Bu kişiyi içinde egosunu öldürmüş olabilir. Ee, bir şekilde e, kendini yıkılmış, ölmüş hissetmiş olabilir. Yani bir şeyler ağır gelmiş çünkü siz ona doğruları söylemişsiniz ve bu kişi de bununla birlikte artık tamamen bittiğine inanıyor. Ee, ama kalbi diyor ki hayır bitemez. Çünkü biz onunla gerçekten büyük bir bağlantı içerisindeyiz. Şefkatli bir bağlantımız, bir sevgimiz var. Tapınak yolundayız. Yani e, bu çok ciddi bir e, şey, bağ kopacağını zannetmiyorum diyen bir enerji söz konusu gibi görünüyor burada. Peki, bu desteği seçen arkadaşlar bu ilişkide neyi fark etmeliler ya da neyin farkında değiller? Yoldaki ışık. Arkadaşlar siz yola bir çıkın. Bittiyse de bitti deyip bir yola çıkın. Yolda önünüz aydınlanacak arkadaşlar. Bu ilişki de aydınlanacak olabilir. Sizin yolunuz başka şekilde aydınlanacak olabilir. Ee, bir şeyleri fark edecek olabilirsiniz. Yani bu ilişkide yaşadığınız şey her neyse, öldüm, bittim, kaldım, biz artık sonsuza dek ayrıldık deseniz bile sizin yolunuza bir ışık tutacak bu ilişki, bunu fark etmelisiniz dedi kart bize. Bir tane kuantum olasılık kartı seçelim arkadaşlar. Yine bu ilişkiyi için ve bu desteği seçenler için.
Sevgi dolu kadın. Arkadaşlar sevgi göndermeye devam edin. Bunu illa söylemek zorunda değilsiniz. Enerjisel anlamda onu düşünerek e, sevginizi gönderebilirsiniz. O sizin gerçekten onu sevdiğinizin farkında. Evet. Bir işaret alalım bu deste için. Sevgi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Zaten söyledik arkadaşlar. Sevgide kalın. Sevgi gönderin. Doğruları zaten söylemişsiniz. İlişki bitmiş de olabilir ama biten bir şey yok gibi görünüyor. Siz sevgide kalmaya devam edin. Evet, şimdi bir aşk mesajı çekelim. Sonra da bir konuşsun bakalım. Bakalım aşk mesajı bize ne söyleyecek? Onu bekle dedi. Bakın arkadaşlar bitmiş bile dedim ya, bittiğini zannediyorsunuz ama biten bir şey yok. Onu bekle dedi kart. Aşka dair istediklerin olacak. Doğru yoldasın. Ümidini kaybetme. İşaretleri takip et ve inan. Yani. Evet. Bir de bize bir konuşsun bakalım bu kişi ne söyleyecek. Burası o size ne söylüyor? Siz ona ne söylüyorsunuz? Yine eril enerji ne söylüyor? Dişil enerji ne söylüyor? Hangi tarafsanız onu seçebilirsiniz. Şimdi öncelikle o size ne söylüyor bakalım. Duygularımdan emin değilim. Demek ki arkadaşlar burada bu duygularından emin olmayıp size böyle gelgitli davranan bir kişi vardı. Siz de artık ona son noktayı koydunuz. Duygularınızı ifade ettiniz. Ondan sonra da bu kişi şöyle bir aklı başına geldi. Ee, ve şu anda bittiğini düşünse bile içten içe duygularını tartıyor gibi görünüyor. Siz de maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum diyorsunuz. Eril enerji ne diyor? Beni ne kadar seviyorsun diyor. Davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ve yanımda istiyorum dedi.
Bakın zaten sizi kırmış olan bir kişi var ve bunu kabul etti. Ama seni düşünmekten kendimi alamıyorum dedi. Duygularından emin değil ama sizi düşündüğünün de farkında. E, bunun bir gelgitini yaşıyor sanki. Dişil enerjisi de, dişil enerjide dedi ki yeniden başlamak. Şimdi senin aramızdaki her şeyi yakıp birlikte yeniden doğma zamanındayız. Bakın ölüm zaten arkadaşlar. Bir şeyler bitmiş ama yepyeni bir şey başlayacak yirmi iki kartıyla. iki bin yirmi iki yılında güzel şeyler var gibi görünüyor. Ayrıca yirmi iki kartı bize e, ruh eşinden de bahseder. Demek ki e, aranızda işte bu bağ, ruh eşi bağlantısı bitti zannediyorsunuz ama biten bir şey yok gibi görünüyor. Evet, birinci destemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle toparlayalım. İkinci desteğe geçelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet, ikinci destemiz yani Yeşil Deniz Kızımız. Bu desteği seçen arkadaşlar için akıllarındaki kişi onlarla ilgili ne düşünüyor bakalım. Adalet kartı, Toprak dokuzlusu. Şimdi arkadaşlar burada niyet ettiğiniz kişiyle ilgili bir e, boşanma durumu, bir mahkeme durumu söz konusu olabilir. Parasal anlamda bir şey olabilir. İşle ilgili bir bağlantınız olabilir. E, bu gibi şeyler zihninde var bu kişinin. Daha çok böyle parayı düşünüyormuş gibi. E, kendince hesap yaptığı, bakın teraziden dolayı söylüyorum. Hesap yaptığı, ölçüp biçtiği, muhasebe ettiği bazı şeyler var. Parasal anlamda. Genellikle bunları düşünüyor gibi görünüyor. Ee, adil ve uygun kararlar vermeye de çalışıyor. Bu ister e, sizinle ilgili olsun, ister hayatındaki bir şeylerle ilgili olsun ama sizin beklediğinizin farkında, beklentilerinizin farkında, e, adil olmaya çalışan ve bununla ilgili bir muhasebe yapan kişi var burada. Ölçüp biçen biri var daha doğrusu. Sizi ölçüp biçiyor, öyle söyleyeyim. Peki bakalım bu kişinin duyguları neler? Üçüncü çakra ve takdir. Hmm, bu kişi sizi çok takdir ediyor arkadaşlar. Özgüveninize hayran, cesaretinize hayran, sabrınıza hayran olabilir. Ama gerçekten e, müthiş bir takdir duygusu var aranızda. Sizi çok güçlü buluyor. Duygusal olarak size hissettiği şey bu. Sizi takdir ediyor. Sizi e, gerçekten güçlü buluyor.
Ve hayranlık, bir hayranlık var size karşı duygusal anlamda. Peki eylemi ne bu kişinin? Hayda. Bakın ikilem ve karamsarlık. Bir ikilemde arkadaşlar bu kişi. Eylemlerine de yansıyan bu. Bir karar veremediği için, belki sizi kendisini size yakıştıramadığı için, burada işte dengeyi kuramadığı için, siz çok daha iyi kazanan birisi olabilirsiniz. Çok daha e, ondan üstün şeylere sahip, kişisel olarak veya maddi anlamda sahip biri olabilirsiniz. Bunun e, ezikliğini diyeceğim yani artık. Bunun e, hüsranını, bunun karamsarlığını yaşayan, bununla ilgili ikilem yaşayan ve bunun da hareketlerine, davranışlarına yansıtan bir kişiden bahsediyoruz burada. Evet, bakalım bu ikinci desteği seçen arkadaşlar bu ilişkide neyi fark etmeliler ya da neyin farkında değiller? Minnettarlık. Hmm. Biraz minnet etmiyor olabilirsiniz arkadaşlar bu kişiye. Aranızda ego problemi, kibir problemi olabilir. Dediğim gibi siz daha e, çok şeye sahipseniz bunun e, şeyini karşı tarafa yansıtıyor olabilirsiniz. Minnet duymuyor olabilirsiniz. Aşağılıyor olabilirsiniz. Bu da size yapılıyor olabilir tabii ki. Ama burada minnet duymanız gerektiğini söyledi. Bunun farkında olması gerektiğini söyledi kart bize. Bir işaret kartı alalım yine bu desteği seçenlere. Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma. Akışta kal. Evet, üzerine yorum yapmayacağım. Bir tane kuantum olasılık kartlarından yine bu çift ve bu desteği seçenler için bir olasılık seçelim. Artış. Güzel bir şeyler, bir şeyler artacak arkadaşlar. Güzel şeyler olacak ama minnet duyun lütfen. Ee, bu konu önemli. Minnet duymuyorsunuz karşı tarafa. Küçümsüyor gibisiniz. Bakalım aşk mesajı neymiş? Aşkta geçmişini şifalandır. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Regresyon, geçmiş yaşam şifası gibi deneyimlemen gereken, ha, şimdi deneyimlemen gereken çalışma, bilinç dışı kodlarınla yüzleşme zamanın geldi.
Evet, demek ki biraz aşkta geçmişinizi şifalandırmanız gerekiyor arkadaşlar. Siz daha önceki ilişkilerinizde e, aşağılandıysanız, dışlandıysanız, küçük görüldüyseniz, şimdi bir şeylere sahip olduğunuz için bunu siz karşı tarafa yapıyorsanız, bununla ilgili durumları şifalandırmanız gerektiğini söyledi. Kiminiz evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Yine bu ilişkinin, bu evliliğin sizde bıraktığı blokajları, travmaları e, değiştirmeniz, iyileştirmeniz gerektiğini söylüyor kart. Şimdi arkadaşlar bu o kişinin size söylediği, sizin ona söylediğiniz. Bir tane de eril ve dişil olarak seçeceğim. Artık tarafınıza göre alın lütfen. Dişil enerji ve eril enerji. Onun size söylediği, şu an ilişkiye hazır değilim. Çünkü kendini hazır hissetmiyor. Çünkü size karşı şey durumda, ezik bir durumda ve kendini küçük görüyor. Siz de maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum diyorsunuz. Yalan söylüyor da olabilirsiniz tabii. Evet. Eril enerji ne söylüyor bilmiyorum. Konu üzerine düşünsem de henüz bir çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeyi erteledim. Dişil enerji, benim, sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın dedi. Evet arkadaşlar, ikinci deste için de açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi üçüncü desteğe geçelim. Üçüncü deniz kızımız ve üçüncü desteğe mavi deniz kızımız. Evet, bu desteği seçen arkadaşların aklındaki kişi. Onlarla ilgili ne düşünüyor? Bakalım. Kader çarkı ve toprak yedilisi geldi. Arkadaşlar burada kadersel bir bitiş yaşanmış olabilir. Ee, geçmişteki kişinin kadersel olarak tekrar hayatınıza girmesi durumu söz konusu olabilir. Veya sizin artık kadersel bir döneme girmeniz için bu ilişkiden gitmeniz gerekiyor olabilir. Bunların yanı sıra sizinle ilgili ne düşünüyor dediğimizde bunun kadersel bir şey olduğunu düşünüyor. Ee, siz gittikten sonra kendini yetim, öksüz ve e, böyle kötü hissettiğini söylüyor. Terk edilmiş hissettiğini söylüyor bize. Ve bir şekilde e, bu ayrılmanın da kadersel olduğuna inanan bir zihin yapısı var gibi görünüyor. Peki bakalım duyguları neler, ne hissediyor? Komşu olasılıklar.
Denge meleği. Şimdi arkadaşlar burada aldatıldığını düşünen, aldatıldığına inanan birisi var diyebilirim. İkinci senaryoda artık kalbine birinin daha girme olasılığı, yani iki kişi arasında kalmış olma olasılığı ve e, kadersel olarak birini terk etmesi gerektiği durumu söz konusu olabilir. Evli çiftler için artık evliliğini bitirme durumu söz konusu olabilir. Çünkü e, kalbini karıştıran, kalbinde komşu bir olasılık var. Bir olasılık daha var, bir kişi daha var. Ve bununla ilgili dengeyi kurmaya çalıştığını da söyledi bize kart. Peki bu kişinin eylemi ne olacak? Bu kişinin eylemi arkadaşlar olacak. Bir iletişim kuracak. Ama iletişimi kurduktan sonra tekrar bir geri çekilme, tekrar bir kendini korumaya alma, savunmaya alma durumu söz konusu. Çünkü belki iletişime geçtikten sonra siz bir saldırıya geçecek olabilirsiniz. Ee, veya karşı taraf böyle bir şey yaş- yani evliyse ya da üçüncü bir kişi varsa o böyle bir şey yaşayacak olabilir. Ee, karşı tarafa karşı kendini savunmaya alması gerekebilir arkadaşlar. Ama eylemsel olarak evet bir adım atacak mı diye soruyorsanız bir adım var ama adımdan sonra da tekrar bir geri çekilme veya kendini korumaya çalışma durumu söz konusu. Belki de bir iletişim kurmak, sizinle birlikte olmak istiyor ama evliyse bu kişi gerçekten e, kendini tekrardan ya ben ne yapıyorum deyip de geri çekiyor olabilir. Bu da davranışlarına yansıyor olabilir arkadaşlar. Bakalım üçüncü desteği seçenler bu ilişkide neyin farkında olmalılar ya da neyin farkında değiller? Küçük ailenin ötesinde. Hmm. Ailesinin farkında değiller arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Burada sanki aldatıldığını bilen e, enerjiler var. Yani izleyenlerden çoğu aldatıldığını biliyor. Evliliği bir e, ya da ilişkisi bir şeye girmiş. Kadersel bir e, döneme girmiş. E, bununla ilgili e, kendini korumaya çalışan, ne yapıyorum deyip e, kendine gelmeye çalışan enerjiler söz konusu. Ve bu ailenin önemli olduğunu, ailenin ötesinde bir şey olduğunu fark etmesi gerekiyor. Belki de arkadaşlar sizin de bunu fark etmeniz gerekiyor. Evli biriyle, biri ise karşınızdaki ya da niyet ettiğiniz kişi, sizin de belki bu aileye saygı duymanız, bu aile kurumuna, evlilik kurumuna saygı duymanız gerekiyor olabilir. Bu sizin kadersel olarak bir dönem, kadersel olarak bir yol ayrımınız olabilir. Yani seve sev, sevseniz bile, aşık olsanız bile bunu e, etik bulmayıp, bunu doğru bulmayıp ben burada artık yokum deyip geri çekildiğinizde belki bunun çok büyük bir mükafatını da alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Bir işaret kartı alalım bu desteği seçenler için.
Cesaret kartı. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme. Dediğim gibi arkadaşlar, burada eğer aldatıldığınızı biliyorsanız, bunu farkındaysanız, evliliğiniz bir süreçteyse, böyle bir süreçteyse cesur olmanızda fayda var gibi görünüyor. Sanki e, siz cesur olduğunuzda karşı tarafın böyle aklı başına gelecek de olabilir. Ailesinin farkına varacak da olabilir. Bir kuantum olasılık kartı seçelim. Yine bu deste için. O kafadarlar. Güzel. Bakın. Bir araya gelme, tekrar barışma, birlikte güzel vakit geçirme. Biraz cesur olmanız gerekiyor sadece. Aşk mesajımızı da alalım. Karşılıksız aşk, hayal kırıklığı. Şu an içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerde bekliyor. Hayalindeki kişiyi sıkça imgele, enerji olarak onu çağır. Nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla. Gece uykuya dalmadan en son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasan da ruhen bağlantıda olduğunuza inan. Onu bekle, ona hazırlan, sevinçli, inançlı, istekli ol. Onaylanmışsın gibi yaşa, olmuş bil. Pardon, onunlaymışsın gibi yaşa, olmuş bil. Kiminiz hayal kırıklığı da yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle üçüncü bir kişilerin hayatınıza girmesiyle aşkınızın karşılıksız olduğunu öğrenip bunun bir hayal kırıklığını yaşamış olabilirsiniz. Buna burada bırakmaya cesaret etmeniz, kaybetmeye cesaret etmeniz lazım ki belki de aile kuracağınız kişi karşınıza gelecek. Daha mutlu olacağınız bir kişi karşınıza gelecek. Aklınızdaki kişinin size söylediği, sizin ona söylediğiniz, bir de eril dişil arkadaşlar, artık hangi enerjideyseniz ona göre eril enerji ve dişil enerji. Onu size söyledi. Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum. Sizin ona söylediğiniz tek istediğim şey sensin. <laughs> Burada yasak aşk çok fazlaymış gibi görünüyor. Evet, eril enerji. Ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun <laughs> diyor. Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor. Dişil enerji de dedi ki, ben senden vazgeçtim desem bile saçım tırnağım senden vazgeçmez. Beni sana bağlayan görünmez iplerim var.
Wow. Evet arkadaşlar, üçüncü deste için de açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.